Aha. Arkadaşlar selamlar. Bugün yine Beykoz'dayız. Bugün çok güzel denemeler yapacağız. Hem çin kurtu atacağız, hem silikon atacağız. Bakalım neler gelecek. Burada 0,6 mm ip üzerine 0,12 florokarbon lider var. Liderin ucunda da 1 gramlık şöyle bir jiketimiz var. Bir klips de koydum çünkü deniyorum şu anda. Daha doğal renklerde de şu an güneş daha batmadı. Bir silikonumuzu ekledik. Şöyle bir deneyelim bakalım ne var. Burası normalde istavrit çok olan yer. Tam şu an benim attığım yer biraz daha siloların yanı. Siloların tarafı daha hareketli. Orada görüyorsunuz balıkçılar var. Taraf biraz daha sakin. Şimdilik buradan atayım dedim. Bir yoklayayım. Şimdi şöyle yapacağız. Biraz silikonlu atışlar deneyeceğiz birkaç noktada. Eğer silikondan bir hareket olmazsa bu sefer güneş de batmadan Çin kurdunu denemeye çalışacağım. Çin kurduyla da bir daha bir bakacağız. Biraz daha dibe ineriz olmadı. Ağırlığı da arttırırız. Ufak balıklar kovalıyor sadece. Ama bir vuruş yok. Hadi şöyle bir şey yapalım. Direkt Çin kurdu deneyelim. Bir bakalım gün batımındaki balıkların hareketlerini ölçelim. Evet, şimdi jiketimizi biraz ağırlaştıracağım. Biraz mesafeye atmak istiyorum. Yani klips takmasak daha kolay. Klipsiz daha az uğraşıyorum resmen. Heh. Şimdi bunu bir yerine koyalım. Silikonumuzu da şöyle koyalım. Evet, şanslı kedilerimiz gene geldi. Biliyorlar biz besliyoruz onları. Bize şans getirsinler. Hemen şöyle açalım. 1,5 gramı taktık. Buradan. Oo, çok iyi kurtlar. Şu kuyruktan koparalım. Kesin bir hareket olacak. Yani benim hissiyatım o yönde. Biraz fazla uzun yaptık ama öyle bir deneyelim bakalım. Buradan sallayalım. Güzel. Yeri mükemmel. Bir dibe indirelim bakalım. Şuna balıkların vurmaması bir mucize ya. Şu güzelim yemi nasıl yemezsiniz? Şu gramajı bir düşürdük. Bakalım alabileceğiz mi? Kefal de onlar galiba. Buzdolabımıza koyalım. Bu avda bitirmeyeceğiz bu kurtları çünkü.
Şimdi dibe kolay batmayan biraz daha hafif ağırlıkla atıyorum. Daha yüzeysel takılsın. Deminki vuran balıklar belki biraz daha alır. İğneyi de küçülttüm o yüzden mecburen. Amaç iğneyi küçültmek. Vuruş var. Yediler mi direkt? <laughs> Ulan balıklar var ya, siz az değilsiniz ha. Nasıl kandıracağız sizi? Aldık mı bir şey? Yok. Heh. Tırtıkladı da. Bostancı da çok güzel istavrit. Vuruyor vuruyor almıyor bak. <laughs> Heh.
Aldın mı?
Kaçırdı. Yok.
He.
Ha. Bak peşindeler, gördün mü abi?
Küçük balık. Küçük balık.
Peşindeler ama
Tutamıyor işte. Küçük ya.
yutamıyor ağzından. İğneyi de en küçük yaptım.
Büyük olması lazım onun. Şey de çok güzel büyük. Akşam bu saatte ama daha da gün batıyordu.
Bak vuruyor, bak bak abi, kamışın ucuna bak. Alamıyor. Aha.
Dur, aldım aldım aldım.
Gel bakayım.
Gel yavaş yavaş yavaş.
<laughs>
Güzel.
Son denediğim iğne işe yaradı.
Nasıl yiyor gördün mü? Ha. Suyun var mı?
Yok ben geri salacağım abi, götürmüyorum.
Ha, tamam. Zaten yemezsin belki.
<laughs> Aç çek. Yok yani yerim de.
Yenir de.
Tamam, bu sefer kandı.
Ben İzmir takımı yapıyordum.
Şöyle
Turgut Reis'le.
güzel hissettiriyor ama valla
Böyle var ya 1,5 kilo, 2 kilo alıyordum böyle. Plak yapıyordum. Çok güzel oldu. Böyle oranın suyu da temiz ya. Bir kere böyle kokmaz o. Hiç kokmaz. Çok güzel, tertemiz.
kokmuyor.
Pislik de geldi ama. Olsun. Biz de biraderler şurada tutuyorduk. Şu demir yoktu. Şu köşede sabahleyin 10.30 gibi ama Ağustos'ta filan. O zaman böyle böyleler geliyor.
Aha.
Aldın mı yine?
<laughs> Aldım gel.
O maşallah.
<laughs> Ha bıraktı.
He hadi ya.
Kalamayı sıkarken bıraktı.
He, kalamayı mı açıyorsun?
Ha aldı aldı. Aldı.
Ufak balık ya. Açma kalamayı.
O keyfi orada abi. O sanki dev balık gibi. <laughs>
<laughs> O ses yapıyor ya. Bu biraz daha büyük. Daha büyük. Bak görüyor musun? Büyük büyük. Bu biraz daha büyük. Vay be, yemeğimizi yiyemeyeceğiz.
Abi bunları yersem koyayım mı kenara?
Ya yok yok.
Poşetim var.
Yok yok, ufak onlar ya. Ben onunla uğraşmam.
Ha.
Kafayı kes, oraya al, buraya al.
Bir şey kalmıyor.
Şey, iskorpit gibi.
Aa, iskorpit.
İskorpit de öyle biliyorsun.
Evet. 2 aldık.
Zaman zaman ne balığı ben tutarım.
Üçüncüyü atıyoruz.
Ama kefalinde irsi tutarım. Yani ufak tutmam.
Bugün kefal günü. Bakalım bir tane daha kandırabileceğiz mi?
Canlı ya, taze ya, nasıl saldırıyor değil mi?
Vallahi hiç affetmiyor. Normalde hiçbir şeye gelmez.
Aslında var ya, İzmarit gibi yapsan takımı var ya, belki kurtla büyük balık da alırsın dipte. Mesela ya.
Gelebilir.
Gelir gelmez mi? Gelir. Şu izmarit başlasa da. Yine aynı değil mi yine?
Aynı iğne.
Bak güzel oluyor yine. Demek ufak ağızlı balıkları güzel alıyor. Ufak ağızlı ya.
Evet, kısa iğne bir de. Ufak ve şeyi.
Evet. İzmariti de alır bu yine.
Tabii tabii alıyor alıyor. İstavrit mistavrit hepsini atıyoruz.
İzmarite bayılır kurta ha. Canavar gibi yer. Ya kurtu yemeyen hayvan yok zaten.
Aynen. <laughs>
Hepsi bayılır.
Aha.
Geliyor mu?
Ha, aldı.
Aa, geliyor geliyor.
Biraz yüzdürelim.
Suya bak, şapşıp şapşıp. Yüzer gibi vuruyor be, sarı kanat gibi. Vay be, bizim bu akşamki planı yaptı. Bak oranın şeyi tadilatta olduğunu ben bilmiyorum ya.
Hop. Belki de aynısı gelip gidiyor. Ben atıyorum, o geri geliyor belki de.
Yok canım. O hepsi farklı boy. Hepsi farklı boy.
İğneyi yiyince kaçıyordur. Şunu bir gruba atalım.
Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz, memnun oldum.
Bu yine çok kalın. Ama kopardık mı? Niye bu kadar kopuyorlar ya? Aslında başından yapmak lazım da tersten yaptık. Neyse. Şöyle bir biraz uzağa atalım. Dibe indirelim. Burası kumluk. Yani burada aslında başka balık alma şansımız da var. Az mesafe de gitmiyor. LRF'ye göre çok iyi mesafe gidiyor. Keyif işte, işin keyif tarafı böyle yani. 3 tane iğne denedim. 3. iğne de kefaller atladı. Şu anda biraz bir şey didikliyor ama gene mi kefal? Bir şey aldık gibi. Yine mi kefal aldık? Dipten geliyorum aslında da. Takılma ya. Balık vardı. Gitti. Neyse, kurtardık.
Hemen böyle 2 metreden karışık alıyor. Böyle isterse geliyor. Karışık.
Yakından mı alıyor abi?
Yakından.
Ben oraya LRF atayım.
Şurasına. Sen şimdi
Hava kararsın.
oraya git. Oradan iri istavrit alırsın akşamleyin. Yapar yani. Yakın yakın tam senlik.
Sanki istavrit çekiyorum gibi geliyor bana şu anda.
Öyle mi? Olabilir, olabilir.
Demin vurdu, kayaya takıldı.
Belki şey de olabilir. Bir şey geliyor evet. Yosun. Yosun balık. Sen de dibe inmişsin, kaya almışsın.
Trakonya mı, kaya mı bu?
Kaya mı bakayım? Bir dakika, bir dakika.
Kayaya benziyor ya. Trakonya'ya benzemiyor.
Kaya kaya. Çok.
Gramajı arttırdım da.
Ha, dibe inmişsin evet.
<laughs> Biraz dipten bir şeyler göreyim dedim.
Hemen gelmiş. Göre artık yiyeceksin yani değil mi?
Tabii güzel gelirse şey götüreceğim.
Yok şöyle çekti iki tane ben gördüm.